Evet sevgili distribütör arkadaşlarım, herkese merhaba. Ee, çünkü ürünlerle ilgili, Herbalize olmakla ilgili, Herbalife, e, en iyi Herbalife distribütörü, en doğru, en etik Herbalife distribütörü nasıl olunur bununla alakalı konuşacağım için sevgili distribütör arkadaşlar diye başladım. Umarım her şey yolundadır. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayının içinde olmak da ayrıca büyük bir feyiz veriyor. Şimdi e, on sekiz sene oldu Herbalife'ın içerisindeyim. Bir sürü hikaye gördüm. Hangi adımların kimleri nereye taşıdığını, hangi atılmayan adımların kimleri nereye götürmeyeceğini çok iyi biliyorum. Ama temelde Herbalife işini yapmak için e, gerekli birkaç yakıt var. Birkaç ihtiyaç, insan için gerekli olan bir, bir, birçok meziyet var. Bunların arasında e, öncelikle doğru kişi misin? Bu önemli. E, yani e, altyapı e, yardıma e, destekliyor mu? Yardım, çünkü işimizin temelinde yardım da var. İyi insan olmak için çaban var mı? Kendi e, karakterinin en iyisi misin? E, dost doğru musun? Bu, bunlar çok önemli Herbalife işini yapmak için. Çünkü insanla çalışıyoruz. Sistemimiz herhangi bir yerde çok fazla reklamımız yok. Birebir de güvene dayalı bir iş yapıyoruz. Bu, bu yüzden e, bu saydığım şeyler çok önemli. E, biz Herbalife dilinde terim olarak buna herbalize olmak diyoruz. Herbalize olmak demek öncelikle nasıl bir şirketin içerisinde olduğunu çok iyi anlaman gerekir. Herbalife'ın ve Mark Hughes'un felsefesini çok iyi anlaman gerekir. Mark Hughes bu şirketi kurarken kar amacı gütmedi. Elbette ki e, şirketin kuruluşu bir hayır kuruluş amacıyla değil, bir ticari bir faaliyet, fakat kendisi için bir ticari kar amacı gütmeden kurdu ve Mark Hughes'un felsefesinde şu vardı: İnsanları e, hasta olmadan sağlıklarını korumak ve sıradan insanların sıra dışı yaşamlarına sahip olmaları için destek olmak. Yani buna da distribütörlerin en iyi yaşama, en iyi sağlık kalitesine ulaşmasını e, temel felsefe edindi. Temel amacı da buydu. E, ve Mark Hughes'un bir gün her eve girecek Herbalife Shake'i felsefesine güçlü bir şekilde inanmak gerekir. E, çünkü çok öngörülü bir liderdi. Hani sadece bir şirket sahibi veya bir şirket kurucusu değil, aynı zamanda bizim gibi distribütördü ve çok çok iyi öngörülü bir liderdi. Vizyonu açıktı ve e, hani bir beş sene sonra, on sene sonra, belki e, yirmi sene sonra Herbalife'ın nereye gideceğinden bahsediyor videolarında zaten. İşte bizim de e, yapmamız gereken iyi bir distribütör olmak için onun gözlerine, onun vizyonuna sahip olmak. Bunun için çabalamamız gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor? Mark Hughes'un e, felsefesini anlamak için, Herbalife'ın felsefesini anlamak için kesinlikle ve kesinlikle Mark Hughes'un videolarını izlemek lazım.
Jim Rohn'un kişisel gelişim ve kendimize e, nasıl daha iyi bir hale getirebiliriz anlamında destek katsın diye de Jim Rohn'un videolarını hayatımıza mutlaka sokmak lazım. Nasıl sokmak lazım? Her gün izlemek lazım ya da bir izlediğimiz videoyu bir kere daha izlemek lazım. Yani sadece bir kere izleyip bırakmakla ilgili değil. Bir de e, Herbalife e, distribütör şirketi. Bunu bilmek gerekir. Herbalife e, sadece hani başımızda bir müdür, patron yok. Sadece iki, iki şekilde çalışanımız var. Bir, Herbalife'ın e, maaşlı çalışanları, biz buna bizler için çalışan e, insanlar diyoruz. Bizlere destek olması için, işlerimizi büyütmek için çabalayan maaşlı çalışanlarımız. Bu arada oruçluyum, ancak toparlamaya çalışıyorum. İnşallah iyi olacak. Ben inanıyorum kendime. İkincisi de distribütörler, yani ürün e, tedarik edip, ürün satın alıp, ürün nihai tüketiciye ulaştıran kişiler. Yani Herbalife'ın ciro çevrilmesinde destek olan, ya, satış yapan insanlar. Biz buna distribütör diyoruz. E, ve biz distribütör kanadı olarak en iyi olmak zorundayız. Distribütör kanadı olarak şunu düşünmemiz gerekiyor. Şirketin bir sahibi yok, şirketin sahibi bizleriz. Çünkü e, şirkete sadakat konusunda e, şunu anlamanız gerekiyor. Çalışma sistemine sadakat konusunda şunu anlamanız gerekiyor. Bu tarz sistemde, yani network çalışma sisteminde en iyi distribütörlerine geri dönüş sağlayan, kar elde ettiren şirket Herbalife şirketi. Buna da yüzde yetmiş üç kar ortağı, ortağıyız diyebiliriz Herbalife'ın. İşte bazı değerlere sahip çıkmak gerekir. Nedir? Bunun yanında ürünler, bunun yanında şirket, bunun yanında marka yüzün felsefesi, Jim Rohn, e, Herbalife'ın kendisi, distribütörlük kavramı, her şeye çok iyi sahip çıkmamız gerekiyor ve sadık olmamız gerekiyor. E, şirkete sadakat şu anlama geliyor. Yani şirket karşıda bize maaş veren bir patronumuz yok, müdürümüz yok. Bizim çalıştığımız kadar hak ettiğimiz parayı kazandığımız bir şirket var. Bu şirketi öyle bir korumamız gerekiyor ki gözümüz gibi korumamız gerekiyor. Yani e, yanlış bir tavır sahada, yanlış bir eylem, yanlış bir imaj sadece bizlerin kaybı değil, aynı zamanda Herbalife şirketinin de kaybı olduğunu e, idrak etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda yaptığımız doğru şeyler ya da yanlış şeyler de hem bizi etkiler, hem Herbalife şirketini etkiler, hem bizimle birlikte çalışan diğer distribütör arkadaşların e, işini etkiler. O yüzden imaj çok önemli. Kendi imajımızı korurken aynı zamanda Herbalife'ın ve diğer distribütör arkadaşların da imajını koruduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Ürünlere sadakat, ürünler hakkında Ee, ürünleri tüketmeyen insan ürünün ne manaya geldiğini bilmez zaten. Vücudunda hissetmesi gerekiyor. Öncelikle bu güçlü sadakat duygusunun gelişmesi için ürünleri e, göstermelik değil, ürünleri işte e, yiyor olduğunu ya da satmak için yemek değil. Gerçekten ürünleri önce kendimiz, kendi bedenimiz, kendi sağlığımız, kendi görüntümüz, fitliğimiz, her şey için beslenmemizin tam olması için ürünleri daha iyi anlamak için kullanmamız gerekiyor. Yememiz, içmemiz gerekiyor. Kullanmak kelimesini de çok doğru bulmuyorum ama e, yememiz, içmemiz gerekiyor. Bir tamamen insanlara gerçek hislerimizi, gerçek duygularımızı, inancımızı ne dedik? İşimizin temelinde güven var. O güven duygusunu vermek için ürünleri güçlü bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Çünkü insanlar saf değil. E, ne yiyip ne yemediğini çok iyi anlarlar. O yüzden ürünlere karşı da gerçekten sadık olup güçlü sonuç, güçlü inanç gerekti, ge-, sağlamamız lazım kendimizde ki dışarıdan herkes ürünleri alkışlamıyor. Herkes illa aman herkes kullansın, kullanmalı demiyor. Onlara karşı da güçlü durmak için ürünlere çok iyi sadık durmamız gerekiyor. Sisteme sadakat, az önce de dedim. Sistem Herbalife çalışma sistemi. İki büyük temel değerimiz var. Ürünler ve çalışma sistemi. Ürünler çok kıymetli. Eğer normal bir ticari faaliyetle, e, piyasaya sunulsaydı bu kadar büyüyemezdi. Çünkü aynı zamanda ürünü hissetmek ve takip de gerekiyor. İkincisi, bu kadar güçlü bir ürünün arkasında güçlü bir kazanç planı olması gerekiyor ki, e, insanlar bu ürünü, e, satsın, satmak istesin, insanların boğazından geçirmek istesin. İşte bu da çalışma sisteminin gücü. Adaletli, herkesin hak ettiği kadar kimsenin kimseye, e, herhangi bir adı üstünde bağımsız, bağımlı olmadan bağımsız şekilde çalışmasına, e, yol veren çalışma sistemi. Yani bu çok önemli. Ürün ne kadar değerli olursa olsun, eğer çalışma sisteminde bir hakkaniyet söz konusu olmasaydı şirket kırk yılı doldurmazdı. kırk yıllık distribütörler var. Ben on sekiz senedir Herbalife'ın içerisindeyim. Bir do-, bir dolarlık eskiden kocaman bir zarf gönderirlerdi. Bir do-, dolarlık eğer hak edişiniz varsa şöyle çek şeklinde Amerika'dan Türkiye'ye gönderirlerdi ki o zarfın Türkiye'ye bize ulaşması daha çok büyük bir masraftı. Ama o hak ediş çok önemli. O yüzden, e, sisteme karşı farkında olup, uyanık olup ve gerçekten sadık olmak gerekir. Bazen bazı network firmalarıyla alakalı çok konuşmayı da sevmiyorum ama bazen konuşurlar, bilmeden konuşurlar, laf atarlar. O yüzden çalıştığımız sistemin, e, hangi adımların bizlere neler kazandığını, kazandırdığını bilip ona göre de dışarıda kim gelirse gelsin çalışma sistemiyle güçlü bir şekilde, e, savunmamızı da yapmamız için. E, Herbalife'ın ürün evet, sistem evet, Çalışanlarımız evet, inanılmaz harika şirketle çalışıyoruz. Hem Herbalife Dünya hem Herbalife Türkiye olarak. Ama e, bir de sponsor sistemi var. Size distribütörlüğü veren bir kişi, buna sponsor diyoruz. Sponsorluk makamı e, tabii bu bizim kültürümüzde de var. Hani bizden önce gelen büyüklere karşı saygı ya da işi bilenlere saygı. Bu bizim kültürümüzün yetiştirilmiş olduğumuz toplumun bize öğrettiği güzel bir değer. E, sponsorluk makamı da biraz biz e, Türkiye olarak böyle bakıyoruz. Değerli tutuyoruz, saygın tutuyoruz, koruyoruz o makamı. Çünkü e, bize öğreten kişi demek sponsor, bize yol gösteren kişi, yaptığıyla gösteren kişi, e, yol açan kişi, ürünleri nasıl tükettiğimizi öğreten kişi, işte nasıl ilerleyeceğimizi öğreten kişi. O yüzden sponsora karşı da sadık durmak lazım. Sponsorluk sponsora değil, sponsorluk makamına sadık durmak lazım. Sonuçta insanlarla çalışıyoruz. Her sizi imzalayan kişi dünyanın dört dörtlük insanı diye bir şey yok. Hatası da olabilir, yanlışı da olabilir, yanlış insan da olabilir. Çünkü Herbalife sistemini herkes on sekiz yaşında doldurmuş. Herkes işi yapabilir. Fakat insanların alnında iyi insan, kötü insan, iyi niyetli, kötü niyetli olduğu maalesef anlaşılmıyor. Ne yapmak lazım? Yaşadıkça görüyoruz. İşte sponsorluğu, sponsorunuz da eğer bu konuda e, sizinle paralelse, size karşı saygılıysa, sizin size öğretme konusunda destek vermek istiyorsa, hani kendinden çok sizi düşünüyorsa, anladığımız dilde bunu söyleyeyim, o zaman o sponsora hem makamı için hem kendisi için saygı duyulup sadık durmak lazım. Çünkü eğer işi de biliyorsa, belirli bir mesafe kat etmişse, tecrübeliyse onun koyduğu sisteme de sadık kalmak lazım. Çünkü bizler yeni insanlarız, Herbalife'ı daha yeni anlamaya çalışıyoruz. Onlar belirli bir zorluklardan geçmişler, aşama kat etmişler. Muhtemelen sizin kötülüğünüzü istemezler. Çünkü sistem siz kazanırsanız ona da kazandıracak. O yüzden sizi e, doğru yönlendirdiğinden de emin olarak onlara, sponsora da sadık kalmak gerekir diye düşünüyorum. En sonda e, bu da çok değerli. Çünkü Herbalife kocaman bir aile. Sadece bir kişinin e, yönlendirmesiyle işi yapmıyoruz. Bir de ait olduğumuz bir takım var. Bir başkanlık takımının altında ya da bir milyoner takımının altında ya da bir G takımının altında bir organizasyon var. Bu organizasyonun da belirli bir çalışma planları var, adımları var, bir rengi var. Aile gibi düşünün. Her bir takımın bir işleyişi, Herbalife'ı algılayıp yapma şekli var. İşte bu takımın içerisinde e, uyum çok önemli.
E, eğitime açık olmak çok önemli. Sistemin içerisinde görev almak çok önemli. Ya bir sürü şey var. Her bir takımın kuralları var. Herbalife'ın temel kurallarının yanında bir de takımın kuralları var. Bu kurallar içerisinde yapılabilir, keyifli, eğlenceli kurallar yapılabilir şekilde siz ne kadar bu takımın içerisinde, uyum içerisinde sevilerek, sayılarak hareket ederseniz o zaman takımın içerisinde e, güzel de bir yer edinirsiniz ve insanların da takdir ve alkışını ve sevgisini de kazanırsınız. Dolayısıyla bu da neyden geliyor? Takımın ilke ve değerleriyle birlikte hareket etmek ve takımın o sahip çıkmak, aitlik duygusunu geliştirmek. Mesela bizim takımımız Yıldızlar takımı. Mutlaka diğer arkadaşların da vardır böyle takım isimleri. Amaç aslında Herbalife'da bunu biraz daha zenginleştirmek, biraz daha küçük aile felsefesiyle aitlik duygusunu geliştirip e, güzel bir şekilde, toplu bir şekilde hareket etmek. O yüzden de Herbalife'ın değerlerinin yanında aynı zamanda sponsor, üstadlarınız ve başkanlık takımlarınız ve takımın değerlerini de sahip çıkarsak işimiz bir o kadar daha e, hızlı ve sağlıklı bir şekilde ilerler kendimizle birlikte. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, inşallah doğru mesajları doğru kişilere iletmişimdir. Görüşürüz.